E, California Needles diye bir eyalette e, otelde housekeeper departmanında. Normalde zaten e, turizm işletmeciliği okuyorum. Sektörün yurt dışındaki ayağını da görmek istedim.
Hı hı.
Onun için birazcık daha yurt dışına çıkmadım.
Daha önce hiç çalışma tecrübeniz oldu mu peki?
üç yıldır, e, geç üç yazdır çalışıyorum. Geçtiğim üç yazdır çalışıyorum.
Ama yurt dışına çıkmadınız hiç.
Yurt dışına çıkmamıştım.
İlk defa work and travel.
İlk defa.
Peki, iyi şanslar.
Çok teşekkür ederim.
Daha önce katılmış mıydınız Work and Travel'a?
Evet, daha önce iki defa katılmıştım. iki bin dokuz ve iki bin onda olmak üzere. Bu üçüncü defa olacak. Niçin yeniden katılmak istedim? iki bin dokuzda ilk katıldığımda bu benim için bir rüya gibi görünüyordu. Katıldım, gittim, çalıştım, farklı insanlarla tanıştım, farklı kültürlerle tanıştım orada. Dil okuluna gittim. İngilizcem biraz ilerledi. iki bin onda biraz daha ilerledi. Şu anda aksanımla ilgili sorun olduğunu düşünüyorum. iki bin dokuzda New York'a gittim. iki bin onda Utah'a gittim. Bu sene yine Utah'a gitmeyi düşünüyorum. Geçen seneki çalıştığım yerde. E, iki tane otelde çalışıyordum geçen sene. E, bu sene de aynı yerler olacak inşallah.
Nasıl bir araştırma yaptım? Dediğim gibi arkadaşım tavsiye ettiği için onun daha önce gittiği şirketle gittim.
Hı hı.
Ee, o çok memnun kaldığından bahsetti. Hatta aynı yere gidiyoruz şu an. Hani onun da daha önce Colorado'ya gitmesi, benim de orası olması benim için büyük bir şans oldu.
Hı hı. Hı hı.
Neler bekliyorum bu programdan? Ee, benim mesleğim İngilizce olacağı için İngilizcemi pratik olarak, yani speaking kısmıyla, hani konuşma kısmıyla geliştirebilirsem eğer ve özgüven de sağlarsam başka hiçbir şey beklemiyorum. Yani bunları, şu iki hedefim var. O iki hedefimi eğer gerçekleştirirsem çok mutlu olacağım.